Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Esirgiyen ve bağışlayan, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen, bütün insanların efendisi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım! Sabahın bu saatlerinde ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Dualarımıza icabet ederek dualarımızı kabul olan dualardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Ayet-i kerimelerde dua edin, icabet edeyim buyuruyorsun. Biz de ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Ey Allah'ım! Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım isteriz. Her daim inayetinle bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Bugün içinde yapacağımız ibadetlerimizi, namazlarımızı, dualarımızı dergah izzetinde kabul olan namazlardan, ibadetlerden eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Namazlarımızı hakkıyla kılmayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşamayı bize kolaylaştır Allah'ım.
Onun sünnetini ihya etmeyi ve onun yaşadığı gibi, onun sana kulluk yaptığı gibi kulluk yapmayı bize de nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları, bereketleri biz de senden istiyoruz. Nail eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı ve ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip anlayıp ondan uzak durmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla güzel bir şekilde okuyup, anlayıp ve hakkıyla amel etmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin evlerine huzur, bereket ihsan eyle. Kazançlarına bereket ver Allah'ım. Hastalarına şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualar, dualarımızla sana yöneliyoruz. Bizi kul olarak yarattın ve bizler sadece sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım isteriz. Ey Allah'ım! İbadetlerimizi hakkıyla yapmayı, ihlaslı bir şekilde ibadet yapmak hususunda bize yardım eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım! Sana hakkıyla kulluk yapmak, sana şükretmem için bana yardım eyle. Ya Rabbel Alemin! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dini sabit kıl. Ya Rabbel Alemin, bize hayırlı, bereketli, güzel ömürler ihsan eyle, sağlıklı bir ömür ihsan eyle ve ömrümüzü senin rızan doğrultusunda güzel ameller işlemeyi de bize nasip eyle.
Ey Allah'ım! Duamıza amin diyen, hastaları olan mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle. Dualarımıza amin diyen, geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Fettah isminle hayırlı kapılar aç Allah'ım. Rezzak isminle hayırlı rızıklar ihsan eyle. Ey Allah'ım! Bildiklerimizle hakkıyla amel etmeyi ve bilmediklerimizi de bize öğret Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ilme rağbetimizi arttır, merakımızı arttır. Güzel bir şekilde hayırlı, faydalı ilimler öğrenmek hususunda bize azim ve şevk ver Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak ehli sünnet sancağı altında bir olmayı bize nasip eyle. Birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, kardeşlik şuurunu hakkıyla yaşamayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dünyanın neresinde zulüm gören mümin kardeşimiz varsa ona yardım eyle Allah'ım. Ey Allah'ım, kardeşlik şuurunu yeniden bizim aramızda yücelt. Ensar ve muhacir kardeşliği muhabbetini ver. Allah'ım, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Şeytanın ve nefsin her türlü kötü vesveselerinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, isyana düşmekten bizi muhafaza eyle Allah'ım. Verdiğin nimetlere daima şükreden, senin rızanı kazandıracak ameller işleyen salih kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bize hayırlı bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan göçerken iman ile göçmeyi bize nasip eyle. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i şehadet ile bu dünyadan göç etmeyi nasip eyle. Ey Allah'ım! Bu dünyanın ve ahiretin bütün zorluklarından bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey Allah'ım! Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Amin.